Kız böyle de çimmeye geldik gibi oldu. Hiç klas olmadı. Boğazı gördü şımardı derler. Hiç umurumda değilmiş gibi çek. Yani biz her gün böyleyiz canım. Denizi her gün görüyoruz. Döndüm arkamı denize. Aman sanki bana ne deniz gibisinden. Hep görüyorum ben.
Ay abla ne olur bozma bak, şahane oluyor.
Deme be. Kız güzel mi hakikaten?
Evet.
Gözüne sağlık. Sen bol bol çek, ben aralarından seçerim. Şöyle. Dur şöyle yapalım. Sen böyle gel. Ben oraya gideyim. Benim yalım varmış gibi çekelim.
Heh, tamam.
Tamam. Gel böyle. Ha şuraya çık. Şöyle yapıyorum. Ha.
Dur.
Bak şimdi yalıyı alacaksın, tamam mı?
Hı hı.
Şöyle yaptım. Yalı benim gibisine. Tamam. Ha. Yalı benim yani. Öyle çek. Geri git biraz. Yalıyı alıyor mu?
Gidiyorum, oluyor.
Ha, tamamını al. Yani yalı benim. Ha, çektin mi? Kız Bahriye ses ver.
Abla kurtar beni.
Aa! Bahriye! Kız düştün mü? Kız iyi misin?
Ben yüzme bilmiyorum.
Aa! Deme kız. Ambulans! Can kurtaran! Komşular yetişin! Bahriye!
Abla kurtar beni.
Bahriye! Telefon nerede telefon?
Gitti.
Kız o da mı düştü? Telefon gitti ya. Komşular yetişin!
Kurtar beni.
Kimse yok mu? Hay Allah!
Arka Sokaklar yeni bölümüyle bu akşam Kanal D'de.